Selamlar herkese. Bundan 1,5 sene önce ZetaChain'in testnet görevlerini yapmıştık. Şimdi bu testnet görevlerinin sonucunda ne kadar ZP kazandığımız açıklandı. Şimdi size bunu göstereceğim. Ekrana da 1,5 sene önce çektiğimiz videoyu koyuyorum görebilmeniz açısından. Şimdi ZetaChain'in önce wallet'ımıza ne kadar coin geldiğini görmemiz açısından hub.zetachain.com/claim web sitesine geldik. Burada wallet'ımızı bağladık. Wallet'ımızı bağladıktan sonra bize ne kadar kazandığımızı gösterecek. Şimdi burada biz 263.000 ZP kazanmışız. Zeta Labs, ZetaChain'in üzerinde yaptığımız testnet işlemleri sayesinde 155.000 tane de davet ettiğimiz user'larla kazanmışız ve bunların yaptığı aktivitelerden de 60.000 ZP kazanmışız ve biz buna tam 13 Ağustos 2022 yılında girmişiz bu test net ödülleri görevleri için testnet'te işlemler yapmaya başlamışız. Airdrop mainnet tamamen launch edildiğinde dağıtılacak ve bu coinleri alabilmeniz için KYC yapmanız gerekiyor. Bu size dağıtılacak olan coinlerin snapshot'ı Ağustos'un 20'si 2023'te çekilmiş. Yani bu tarihin ilerisinde yaptığınız işlemlerden herhangi bir şey kazanamıyorsunuz. Ondan daha fazla işlem yapmanıza çok fazla gerek yok. Ve aynı zamanda da 3 kazanma yönteminiz varmış. İşte testnet'te yaptığınız işlemler, davet ettiğiniz kişiler, davet ettiğiniz kişilerin testnet'te yaptığı işlemler ile ZP'leri kazanmışsınız. Buranın linkini koyacağım. Siz de ne kadar ZP kazandığınızı görebilirsiniz YouTube'daki aşağıda açıklama kısmında. Şimdi burada daha da bilgileri vermeye devam etmiş. Bu ZetaChain bütün coin arzının 210 milyonunu tamamen user'lara dağıtmak için ayırmış ki işte user'ları motive edip kendi networklerini kullanmaları için. Size demin gösterdiğim bize dağıtılmış olan Zeta Point'ler sadece %1,5'unu oluşturuyor toplam arzın. Yani geriye kalan hala 8,5 dağıtılmadı ve henüz görevleri de başlamadı. Bir sonraki seviyede dağıtılacak olan toplam coin miktarı %2,5. Bu da mainnet launch olduktan sonra işte cüzdan programları, işte sosyal medya görevleri veya Learn to Earn gibi etkinliklerle dağıtılmış olacak. Hani bunun örneklerini biz tecrübelerimizde gördüğümüzden dolayı biraz biliyoruz. Sonrasında ise bu da tamamlandıktan sonra bir %6 daha airdrop ödül dağıtımı etkinliği gelecek. Bu etkinliğin de detayları aşağıda verilmiş. Burada gördüğünüz gibi aslında bu biraz daha basit anlaması. Mainnet launch olduktan sonra 30 günlük bir XP kasma görevi olacak ve sadece mainnet üzerinde yaptığınız işlemler sizin ne kadar ödül kazanabileceğinizi belirleyecek ki bu da en yüksek ödül kazanabileceğiniz dönem olacak ve bunun 30 gün olması da güzel bir şey. Yani airdrop kovalayan insanlar için, bu işi ciddiye alan insanlar için güzel bir uzunluk. Eğer ciddiye alırsanız güzel ödüller kazanabilirsiniz. Bu arada bu bahsettiğimiz ödül programları açıklandığı zaman biz tekrar video çekeceğiz. Siz de bunu hani takip etmek istiyorsanız bizi takip edip eğer önemsiyorsanız da bildirimleri açabilirsiniz. <clears throat> Bir de like atarsanız bizi daha da fazla motive etmiş olursunuz. Şimdiden teşekkürler. Şimdi burada yeni bir ZetaChain programı var. Bu tamamen bu ödüllerden bağımsız Bitget'in yaptığı bir listelenme etkinliği. Burada toplam 10.000 dolarlık ödül havuzu var. Bu first come first serve, yani ilk gelen parayı alır şeklinde bir modele sahip. Ondan acele etmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi burada iki tane havuz var. Havuzlardan biri yeni üye olanlar için 5000 dolar. Havuzlardan diğeri ise soruları cevaplayanlar için. Eğer üye olmadıysanız bizim referans linkimizi kullanarak üye olup 5000 dolarlık ödül havuzundan ödül kazanma şansı bulabilirsiniz. Eğer zaten üye olduysanız da tekrar bir 5000 dolar ödül havuzu var. Orada da soruları cevaplayarak ödülleri kazanabilirsiniz. Şimdi size soruları nasıl cevaplayacağınızı ve hangi cevapları vermeniz gerektiğini canlı bir şekilde göstereceğim. Buradan o Participate Now'a tıkladıktan sonra Spot Promotion'a gelip sizle biz bu linkleri paylaşacağız ama yine de görmüş olun. What is ZetaChain isimli programda Learn Now'a tıklıyorsunuz. Burada bir makale var, kısa bir makale İngilizce. Ben bunu sizin için okudum. Bunu sizin için okuyup anladım. Şimdi soruları bununla birlikte cevaplayacağım. Burada okuduğunuzdan <laughs> emin olmak için bir 15 saniyelik blokaj koymuş. Ben bunu zaten önceden okumuştum. Start the quiz diyoruz. Start the quiz dedikten sonra burada işte anlatmış şunları bunları yapacaksın falan. Burayı geçebiliriz. Ne demiş? Demiş ki Zeta Chain'in ilk primary function nedir? Yani ilk öncelikli fonksiyonu nedir? Şimdi standalone bridge değil, digital wallet değil, Bu üçüncü seçenek. Çok easy bu. Devam. What is the issue with cross-chain bridges in today's? Bu hacker oluyor falan. Hacker oluyor diye yani. Bridge'ler hep eklendiği için problem o. Bunu da geçtik. Bu da kolay bir soruydu. Şimdi which blockchains can ZetaChain connect to? Şimdi only EVM chains demiş. Hayır. Çünkü Bitcoin'i de connect ediyor. Non-smart chains demiş. Hayır, o da doğru değil. Only layer 2, o da doğru değil. All of the above, yani bütün chain'leri birbirine connectliyor. Bunu da submit dedikten sonra bakıyoruz ki 10 point bana deposit edileceği söylenmiş. Allah bereket versin diyelim. Bu kadar. Bugünkü ZetaChain konusu bu kadardı. Dediğim gibi henüz sadece %1,5'u dağıtıldı. Devamında %2,5 daha dağıtılacak ve %6 daha dağıtılacak. Bir sonraki videolarda biz bunların detaylarına tekrar gireceğiz ve size de bu kazandığımız coinlerin ne kadara tekabül ettiğini de transparan bir şekilde göstereceğiz. Ondan dolayı takip edip bildirimleri açmayı, bize de destek olmak istiyorsanız beğenmeyi lütfen unutmayın. Herkese iyi şanslar.